Diyelim ki iki bin yirmi bir Mart'ta e, Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki ben artık AK Parti'nin genel başkanı değilim. Benim yerime Berat Albayrak geldi dedi.
Berat Albayrak ona danışmadan bir karar mı verecek? Berat Albayrak bir seçim zamanı milletvekillerini Erdoğan'a da e, lütfen. Yani
Ne yapmak lazım? Bunun çözümü nedir?
bir kere Cumhurbaşkanı genel başkan olamaz. Şey yapacak, ayrılacak. Dar bölge seçim sistemi gelirse Türkiye'ye o zaman genel başkanın ben seni ordudan yazdım. Hayır, ordu halkı der ki bizim burada ordulu var ya. Biz bu adamı tanıyoruz. Biz bu adamı meclise göndermek istiyoruz. Ben Bülent Arınç, Manisalı, e Manisa'da olmadı, biraz şey yaptı. Bursa'dan yazdım. Hayır. Bursa'daki AK Partililer der ki abi burada Bursa İl Teşkilatı var. Doğma büyüme Bursalılar var. Bizi bu adam daha iyi temsil eder. Sivil toplumu var Bursa'nın. Biz biliriz. Yerel gazeteleri, yerel basını var. Dar bölgeye geçtiğiniz zaman genel başkanın yasamayı ben belirleyeceğim. O yok öyle hikaye. Onu o zaman e, işlerine gelmez tabii.
O zaman niye geçsinler? Dar veya daraltılmış bölge.
O da gelmez. Şimdi ne yapacaklarını şimdi hala tartışıyorlar. Siz zannediyor musunuz ki seçim yasasını Türkiye daha demokratikleşsin, temsili demokrasi daha da güçlensin, milletin sesi, milli irade meclis. Hayır, biz çoğunluğumuzu nasıl koruruz? Çünkü çizgide M H P ile öyle bir, bir tane Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı'yla falan ben bu işi önümüzdeki seçimde götüremeyeceğim. Parlamento tarafında benim bir seçim kanununda bir katakulli bir şey yapmam lazım. Çoğunluğu kaybetmeyi göze alamam. Hadi bu tarafta pek bana rakip çıkamaz Cumhurbaşkanlığı pusulasında. Ha baktım ki orada da ellinin altına düşüyorum. O zaman bastırırım. Ee, bir anayasa değişikliği falan filan gündeme getiririm. yüzde kırkla belediye başkanı seçildiğim gibi ilk turda seçilsin. En çok oy alan seçilsin. Çünkü ben en güçlü benim. Kurumlar bana bağlı. Devlet bana bağlı. Devletin bütün bütçesi bana bağlı. Ben, ben ne dersem o. Ee, basın bana bağlı. Ne var ki? Ben seçim kaybetmeme imkan var mı benim? Asla yok.
Çok dramatik bir tablo tabii.
Ay, neresi eksik veya ters geliyorsa söyleyin, tartışalım.
Ee, yok.